Parası olan iyi giyinecek. Bu İslam'da var mı? Var.
Onu diyecektim, İslam'da var mı?
Şimdi işte o da mübarek adam, çok alim değildi, ümmiydi, cahildi ama hocaları çok dinlemiş. Mesela adam gelir, şalvar giymiş, affedersin, lastik bir tarafta, şalvarın lastiği sarkıyor, o tarafı sarkıyor, cübbesinin bu tarafı, yakası şöyle. Bu tarafı. Onu çağırırdı. Derdi ki sen, ben biliyorum, durumun iyi, dükkanın var, işin var, gücün. E niye böyle giyiniyorsun der. O da işte, ya derdi, seni gören sana sadaka verir ya. Sen iyi giyin ki fakir de seni tanısın da gelsin para isteyecek derdi. Şimdi İslam'da, ha belki, şimdi bazı böyleleri var.
Belki onun için giyiniyordur.
kırk tane dairesi var, giyindiği kumaş. Yani hakikaten çok şey, görsen çok insan var ve acı, acırsın.
Sahiden öyle çok insan var. Ama onlara bir de,
Ben de kıyafetim yani parama göre değil. Biraz da fazla.
ama bir de öyle giyinmek tevazudan olamaz mı? Çok parası var ama.
Efendim tevazu öyle değil. Bakın, kibir nedir? Hadis-i şerif soruyor. Ya Resulallah diyor sahabe. Bizim birimiz diyor, ayakkabısının fiyakalı diyeyim, güzel olmasını, fiyakalı bir ayakkabı giymek istiyor diyor bizim birimiz. Ama korkuyoruz diyor, bu acaba kibir midir? Ondan sonra bizim birimiz iyi bir kumaştan elbise dikmek istiyor. Ama bundan çekiniyoruz. Acaba bu bizim için, tabii sahabenin çoğu da fakir. Ama birkaç zengini var. Ama ben bunu giyinemez miyim yani? Ben bunu zekatını veriyorum, sadakamı veriyorum ama param da var. Hı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. İnnallâh cemilun, Allah çok güzel. Yani Allah'ın güzelliği zahiri, bizim anladığımız güzellik değil. Yuhibbul cemal, güzelliği sever. Hı. Allah güzeldir, güzeli sever, güzelliği sever. O zaman ne demektir? Bu giyim kuşamınızda kötü giyinmeniz veyahut da işte pejmurde dağınık giyinmeniz e, size emredilmemektedir. Kibir mi arıyorsun? İnnemel kibru, kibri sana tarif edeyim buyuruyor. Batarul hakkı ve gamtun nas. Hakkı tanımamak. Bir konuda doğru ve hakikat meydana çıkmış. Bu senin işine gelmiyor. İşine gelmediği için hakkı reddediyorsan sen kibirlisin.
Çok soyut bir şey yani.
Ama çok sahabe arıyor. Mesela bir görüş, bir fetva, bir ihtilaflı bir konu. Burada hak meydana çıktı, delil çıktı. Ama sen eski görüşünde inat etmek için ben senin görüşüne dönmem. Böyle bir şey yok. Bizim de oluyor. Fıkıhi konular oluyor, fetvalı konular oluyor. Ee, biz bir meseleyi anladığımıza göre hareket ediyoruz. Ondan sonra başka bir hoca efendi bize diyor ki burada böyle de deliller var falan, bizi ikna ediyor. Şimdi ben eskiden beri bunu böyle demişim de şimdi kalkıp millete ben yanlış anlamışım veya bu görüşümden döndüm demek bana ağır geliyor.
Bu, bu kibirdir. Peki.
Bu sefer ben o hakkı örtüyorum. Hakkı kabul etmemek en büyük kibir.
Diyebileceksin ki ben de hatalıyım, ben de beşerim, peygamber değilim. Vahiy gelmiyor ki bana, yanlış anlamışım. Bunu diyebilme erdemi. Ve gamtun nas, ikincisi de insanları hakir görmek. Eğer sen o ayakkabıyı, fiyakalı bir ayakkabı giydiğin zaman bende var sende yok gibi adamın gözüne sokarak veya bir toplumda onunla iftihar etmek hmm. ve üstünlük sağlamak ve taslamak için yapıyorsan kibir olur. Ama Allah'ın nimetlerini üzerinde göstermek istiyorsan bu kibir olmaz. Buna da ayet-i kerimeden delil. Kul Habibim söyle men harrame zinetallah. Allah'ın e, yarattığı süsleri kim haram etmiş? Yani kim yasak diye fetva veriyor? Kur'an-ı Kerim bir de tehdit ediyor. Ehracel ibad. Ben bu zümrütü, yakutu, safiri, altın kadına diyelim. Bu kadar takıları, cevherleri, kumaşları vesaireyi kullarım için çıkarttım. Kullarımın menfaati için çıkarttığım ki ipek kadına da helal. E bu zinetleri, süslü takılı şeyleri kim yasak etmiş? Ben haram etmedim. Benim ortağım mı var ya? Bu nasıl bir fetva diyor? Ve tayyibâti rizk, bir de lezzetli rızıkları. Çünkü sahabe-i kiram bir sofuluğa verdiler işi. Ebu Bekir Sıddık Efendimizin de o da sofuluğa meyilliydi mübarek. Nefse çok şey zıt. Bir evde toplandılar. Osman bin Mez'un büyük sahabide evinde toplandılar. dört beş kişi. Bir kararlar alıyorlar. O zaman evler küçücük. Hanımı da yandaki odada zaten. Oda dediğin de şimdiki gibi duvarlar bile yok. Belki hasır sermişler araya. Oradan duyuyor. Hanımın da işine gelmedi. Çünkü ne karar veriyorlar? Diyorlar ki biz bundan sonra yağlı yemeyeceğiz. Et, eti kendimize haram ettik. Yağı kendimize haram ettik. Tatlıyı kendimize haram ettik. Devamlı oruç tutacağız.